Sevgili öğrencilerim, Silvan Eğitim kanalından hepinize merhabalar. Bugün ikinci sınıf öğrencilerimiz için matematikten toplama ve çıkarma gerektiren sorular çözeceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen sorularımızın çözümüyle başlayalım. Sevgili öğrenciler, birinci sorumuzla başlayalım. Yandaki çıkarma işleminde çıkan aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi bizler e, çıkarma işlemi yaparken eksilen, çıkan ve farkın öğretimini yapmıştık sizlere. Hadi bir hatırlayalım şunlar neydi? Evet, en üstteki eksilen, hemen altındaki neydi? Çıkan. En alttaki neydi peki? Şöyle bir hatırladım bana lütfen. Bu da farktı. Bakalım bizden ne istiyor burada? Buradan bizden ne isteniliyor? Biz de buradan çıkan. Basit bir şekilde bakalım. Sevgili öğrenciler, sıfırdan ne çıkarsa sıfır kalır. E tabii ki sıfır çıkarsa sıfır kalır. altıdan ne çıkarsa üç kalır. Harikasınız. üç çıkarsa üç kalır. Demek ki cevabımız otuz olacak. Cevabımız B sevgili öğrenciler. Dilerseniz ikinci sorumuzla devam edelim. Sevgili öğrenciler, ikinci sorumuz yukarıdaki işlemlere göre yıldız yerine yazılması hangisi yazılmalıdır diye bize sorulmuş. Baktığımız zaman burada e, sıfırdan ne çıkarsa sıfır kalır. Tabii ki sıfır çıkarsa sıfır kalır. Peki sekizden ne çıkarsa dört kalır. Harikasınız. dört çıkarsa dört kalır. Bizden bu bulduğumuz cevabı yukarıya eksilen olarak yazmamız isteniliyor. kırkı buraya yazdım. Özür diliyorum. E, ikisini aynı yere yazmayacaktık. Evet, biri buraya yazacaktık. E, sıfırdan iki çıkar mı? Hayır. Komşumuzun kapısını çalıyoruz. Komşu komşu diyoruz. Sende onluk var mı? Var. Kaç tane var? dört tane var. Bu bir tane verdiği zaman kendisinde kaç onluk kalıyor? üç onluk kalıyor. Bizde kaç tane birlik oluyor? on tane birlik. Sevgili öğrenciler, on tane birlikten iki tane birlik çıkarsa sekiz tane birliğimiz kalır. üç onluktan üç onluk çıkarsa sıfır kalır. Dolayısıyla yıldız yerine yazılması gereken cevabımız sekiz olacak. Ve kıymetli öğrenciler, üçüncü sorumuzla devam edelim dilerseniz. Burada modellenen çıkarma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Burada toplamda altı tane balonumuz var. Şöyle yazalım isterseniz. Burada altı tane balonumuz var. Bizlerden şu kırmızı ile belirlenen noktalı yerlerden üç tanesini azaltmamız isteniliyor. Azaltacağımız için çıkarma işlemi gerçekleştireceğiz. Peki modellenen cevabımız nedir sizce? Harikasınız. Cevabımız B şıkkıdır. Ve kıymetli öğrenciler, dilerseniz üçüncü sorumuzla devam edelim. Üçüncü, dördüncü sorumuza devam edelim. Burada Yeşim'in geriye kaç T L'si kaldı? Hemen sorumuzu okuyalım. seksen T L'si olan Yeşim yirmi T L'ye bir bebek, otuz T L'ye bir elbise aldı.
Sevgili öğrenciler, bu bir e, problem ve bu problemde bildiğiniz üzere toplama mı yapacağız, çıkarma mı yapacağız? Önce buna bir karar vermemiz gerekiyor. Yeşim parasıyla harcama mı yapmış? Harika. Peki ne almış? Bebek ve elbise. Peki harcama yaptığı için parası artıyor mu, azalıyor mu? Süpersiniz, azalıyor. Peki ne kadarını harcamış ona bir bakalım. Ne kadarını harcamış? Önce yirmi T L'sini, sonra otuz T L'sini. Şuraya yazalım dilerseniz. Önce yirmi T L'sini, sonra otuz T L'sini harcamış. Sonuçta elli T L'sini harcamış oldu. Peki bizim arkadaşımız Yeşim'in başlangıçta kaç T L'si vardı? seksen T L'si vardı. Peki harcadığına göre parası azalıyor muydu? Harika. Peki azalacağı için ne yapacaktık? Çıkarma işlemi gerçekleştirecektik. seksen T L'mizden elli T L'mizi harcadık. Bakalım kaç T L'si kalmış? Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır, sekiz onluktan beş onluk çıkarsa üç onluk kalır. Peki kıymetli öğrenciler, sorumuzun doğru cevabı otuz olacak. Yeşim'in otuz T L'si kaldı. Dilerseniz beşinci sorumuza devam edelim. Evet, burada yandaki işleme göre papatya ve yıldız işleminin sonucu nedir? Sevgili öğrenciler, burada sıfırdan ne çıkartırsak sıfır kalır. Süpersiniz. Sıfırdan sıfır çıkarsak sıfır kalır tabii ki. Sevgili öğrenciler, buradaki papatya eksilen ifadesidir. Eksilen, yani ben neyden dört çıkartırsam üç kalır diye sorduğumda ben bunu henüz size anlatmadım. Ancak bunu eksileni e, çıkarma işleminde eksilen çıkan fark arasındaki ilişkide eğer bize eksilen soruluyorsa biz buradaki iki tane sayıyı toplayacağız. Şöyle yedi diye diyebiliriz. Ancak bunu ezberlemenize gerek yok. Hani e, örnek veriyorum altı dersiniz. altıdan altı, geriye dört saydığınız zaman kaç kalıyor? Deneyerek yapabilirsiniz. Ama ben önümüzdeki günlerde sizlere eksiden çıkan fark arasındaki ilişkiyi tekrar söylüyorum, anlatacağım. Ama şimdilik bizler neyden dört çıkartırsak üç kalır diye dediğimizde yedi diyeceğiz. Peki papatya yedi, yıldız sıfır. Peki yedi ile sıfırı topladığımız zaman ne olurdu cevabımız? Şöyle. Evet, yedi e, sıfırla neyi toplarsak kendisi edeceğini biliyorduk. Şöyle cevabımız yedi olacak sevgili öğrenciler. Altıncı sorumuz, yedi, e, altı, beşinci sorumuz bu şekilde. Dilerseniz altıncı sorumuza devam edelim. Sevgili öğrenciler, altıncı sorumuzda geriye kaç kalem kaldı? İki deste kalemin on tanesi kullanıldı. Bakalım. Sevgili öğrenciler, burada bilmemiz gereken bir şey var. Deste kelimesi. Deste ne demekti? Hatırlayalım. İki elimizin beş parmağını kaldırdığımızda bir deste, on eder. Hatırlayalım. Bir deste iki elimizin beş parmağı, toplamda on parmağımız oluyor. O zaman bir deste on tane ise iki deste kaç tane eder? İki destenin karşılığı yirmi tane kalemdir. Peki yirmi kalemden on tanesi kullanıldı. Kullanıldığına göre kalem sayımız artıyor mu azalıyor mu? Harikasınız. Azalıyor. Azaldığın durumda biz toplama mı yapıyoruz, çıkarma mı yapıyoruz? Süpersiniz. Çıkarma yapacağız tabii ki. Burada iki deste yirmi kalemdi. Güzel. yirmi tane kalemden on tanesini çıkartacağız. Hadi birlikte çıkartalım. Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır, iki onluktan bir onluk çıkarsa bir onluk kalır. Dolayısıyla geriye on tane kalemimiz kaldı. Ve kıymetli öğrenciler, yedinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilenlere göre soru işaretini yerine hangisi gelmelidir? Burada altmış sayısından yirmi çıkartılıyor. altmıştan yirmi çıkartılırsa, evet şöyle zihinden yapıyoruz değil mi? Çok güzel. kırk kalır. Dolayısıyla kırkı yazdık buraya. Peki kırktan da ne çıkartacağız? yirmi. Herkes şöyle bir zihninden çıkarmaya çalışsın. Süpersiniz. Hepinizi buradan duydum. Cevabımız yirmi. Demek ki soru işareti yerine yirmi gelmesi lazım. Sevgili öğrenciler, sekizinci soruyla devam edelim. Şöyle tahtamızı temizleyelim. Yukarıdaki okların gösterdiği iki sayının farkı sevgili öğrenciler aşağıdaki hangisidir diye devam ediyor. Farkı dediğimiz zaman biz iki sayının farkı dediği zaman biz o iki sayının birbirinden çıkartılmasından bahsedeceğiz. yirmi dokuz ve otuz beş sayısının farkı soruluyor. Bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum. İki sayının farkı deniliyorsa büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. Büyük sayımız otuz beş, küçük sayımız yirmi dokuz. Süpersiniz. Şöyle otuz beşten yirmi dokuz çıkartacağız. beş tane birlikten dokuz birlik çıkmaz. Ne yapacağız? Hemen komşumuzun kapısını çaldık. Kendisinden bir tane onluk aldık. Peki kendisinde kaç tane kaldı? iki tane onluğu kaldı. Şöyle yazalım. Peki burada beş tane birlik vardı. Bir tane onluk aldığımız zaman on beş tane birliğimiz oldu. on beş birlikten dokuz birlik çıkarsa altı birlik. Şöyle yazım biraz çirkinleşti, kusura kalmayın. iki onluktan iki onluk çıkarsa sıfır kalır. Dolayısıyla iki sayının farkı altıdır diyeceğiz. Sevgili öğrenciler, dokuzuncu soruyla enerjimizi düşürmeden devam edelim. Kitabın kırk sekiz sayfasını okuyan İlker'in okuması gereken kaç sayfa kalmıştır? doksan sayfalık bir kitap öğrencilere yaz ödevi olarak verilmiştir. Kitabın kırk sekiz sayfasını okuyan İlker'in okuması gereken kaç sayfa kalmıştır? Öğren-, öğretmenimiz kaç sayfalık bir kitap vermiş? doksan sayfalık. Peki arkadaşımız İlker bunun kaç sayfasını okumuş? kırk sekiz sayfasını. Peki e, okuması gereken sayfa sayısı arttı mı azaldı mı? Azaldı. Harikasınız. Azaldığı durumda ne yapacağız? Yani arkadaşımızın okuması gereken sayfa sayısı azaldı değil mi? Çünkü ilk başta kırk sekiz okuyor. Dolayısıyla çıkarma işlemi gerçekleştireceğiz. Burada doksandan okuduğu sayfa sayısını çıkarttığımız zaman bizde ne kalacaktır? Bize arkadaşımızın okuması gereken sayfa sayısı kalacaktır. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldığımız zaman kendisinde sekiz tane onluk kalıyor. Peki on tane birlikte kendisinde oluşuyor. on birlikten iki, sekiz birlik çıkarsak iki birlik. Peki sekiz onluktan dört onluk çıkarsa dört onluk da burada kalır. Cevabımız kırk iki olur sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, onuncu sorumuzda devam edelim. Burada isterseniz küçültelim. Bir tablo var. Dilerseniz bunu bir küçültelim. Hemen şöyle biraz daha büyütelim. Şu şekilde. Evet, şöyle bir geri alalım. Güzel. Burada bir tablo var. on, on bir ve on ikinci soruları bu tabloya göre cevaplayacağız. Hemen bakalım. Biraz daha yukarıya alsaydık da küçültseydik daha iyi olacaktı. Bu daha iyi sanırım. Tamam. Yandaki tabloda sayılar soldan sağa ve yukarıdan aşağıya çıkartılıyor. Gördüğünüz gibi yapmamız gereken işlem bize nerede gösteriliyor? Şuradaki yapılan işlem çıkarma işlemidir. Peki e, soldan sağa, soldan sağa ve yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağıya çıkarılıyor. Baktığımız zaman dairede bulunan yere, daire bulunan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Baktığımız zaman e, sevgili öğrenciler şöyle bakalım. Soldan sağa çıkartılıyor değil mi? Çok güzel. Hemen buradan kalemimizi elimize alalım. seksenden kırk çıkartılırsa kırk kalır. Harika. seksenden soldan sağa değil mi? Soldan sağa çıkartılacağına göre seksenden kırk çıkarsa kırk kalır. Ee, otuzdan yirmi çıkartılırsa on kalır. Bizden de zaten ne isteniliyor? Daire isteniliyor. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı A şıkkıdır. Sevgili öğrenciler, devam edelim on birinci sorumuzda. on birinci sorumuzda şöyle bir temizleyelim. Yıldız çıkarma kare işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Evet, önce yıldızı bulalım dilerseniz. Yıldız. Şimdi yukarıdan aşağı çıkartılacağına göre, yukarıdan aşağı çıkartılacağına göre seksenden otuz çıkarsa evet elli. Peki devam edelim. Ee, diğer diğeri neydi? Burası neydi? Burası da kırktı hatırlayacağınız üzere. Peki bizden ne isteniliyor? İsterseniz şöyle bir daha temizleyeyim. Şuradaki kalemimizi kullanalım. Ve şimdilik şunu bırakalım.
Şöyle bir daha yazalım. Burası kırk. Burası evet elli. Şöyle kalemimizi biraz tıraşlayalım. Ve kırmızı kalemimizi elimize alalım. Güzel. Burada e, bir daha söylüyorum. Yıldız ellidir. Buradaki e, mor olan karede kırktır. Dolayısıyla bizden on ikinci soruda, on iki, özür dilerim, on birinci soruda şöyle yazalım tekrardan. Şöyle yıldızımız elli. Peki bu kare karşıya kaçtı? kırktı. Peki elliden elliden e, kırk çıkarsa şöyle yazalım. Evet, geriye on kalır. Cevabımız on birinci sorunun cevabı B şıkkıdır sevgili öğrenciler. Burada üçgenden daire çıkartılırsa sonuç kaç olur diye soruluyor. Hemen bakalım buradan. Üçgenimiz şöyle. Buradan e, üçgenin bulunduğu sütunda kırktan yirmi çıkartılırsa yirmi kalır. E, üçgenle neydi? Bir daha bakalım mı? Üçgenle üçgenle daire. Peki daire kaçtı? Bir daha bakalım. Dairemiz şöyle otuzdan yirmi çıkarsa on kalır. Dolayısıyla bize üçgenden üçgenden daire çıkartırsak yirmiden on çıkarsa on kalır. Hemen bakalım oraya da. on ikinci sorumuzun doğru cevabı şöyle yazalım dilerseniz. Şurası e, otuzdu yanlış hatırlamıyorsam. Burası da ondu. Bir daha bakalım, hatırlayamadım, özür diliyorum. Üçgenimiz yirmi, dairemiz on. Üçgenimiz yirmi, dairemiz on. O zaman orayı bir düzeltelim. Üçgenimiz yirmi. Evet. Üçgenimiz yirmi, dairemiz on. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı ne olur? on olur. Evet, bugün sorularımızın çoğu on geldi. on ikinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Sevgili öğrenciler, isterseniz hemen diğer testimize geçelim. Diğer testimizde de burada evet sorularımızı birle, soru bir ile başlayalım. Güzel. Görseldeki balık sayısının en yakın olduğu onluk aşağıdakilerden hangisidir? Önce balıklarımızı bir sayalım dilerseniz. Balıklarımızı saydığımızda biz e, yukarıdan aşağı şöyle bir daha bir saniye. Şunu kullanalım. Şöyle baktığımız zaman beş. Şöyle baktığımız zaman aynı şekilde on, on beş, şöyle yirmi, evet yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane balığımız var. Biz o zaman şöyle bir yirmi dört yazalım o zaman.
Şuraya bir yirmi dört yazalım. yirmi dört sayısı. Peki sevgili öğrenciler, biz bir sayıyı onluğa yuvarlarken neye bakardık? Birler basamağındaki sayıya bakarız değil mi? Peki birler basamağındaki sayı kaç? dört. dört beşten küçük mü? Küçük. Bir sayı beşten küçükse kendi onluğunda. beş ve beşten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Dolayısıyla dört beşten küçük olduğuna göre kendi onluğunda kalacak. Yani kendi onluğumuz ne? Kendi onluğumuz yirmi. O zaman yirmi olarak kalacak. Sevgili öğrenciler, birinci sorunun doğru cevabı A şıkkı. Dilerseniz hemen ikinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuzda yukarıdaki ritmik saymada boş bırakılan kutucuğa yazılması gereken sayının birler basamağında hangi rakam vardır? Sevgili öğrenciler, otuz, yirmi yedi, yirmi dört ve turuncu kutucuk. Burada sevgili öğrenciler sayımız azalıyor ve azalan örüntü oluşturmuş. Örüntümüzün e, kaçar kaçar azaldığına bakalım. Üçer üçer azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla otuzdan yirmi yediye üç, yirmi yediden yirmi dörde üç, yirmi dörtten de üç azalırsa ne olur peki cevabımız? yirmi dörtten de üç azalırsa yirmi bir olur. Dolayısıyla örüntümüzde ki sayının birler basamağındaki sayıyı bize soruyor. Peki birler basamağında hangi sayı var bakalım? Birler basamağındaki sayı birdir. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Sevgili öğrenciler, enerjimizi düşürmeden üçüncü soruyla devam edelim. elli sekiz e, geriye kaç yumurta kaldı diye soruluyor. Baktığımız zaman elli sekiz yumurtanın yirmi tanesi satıldı. Sevgili öğrenciler, kırıldı, satıldı, çalındı gibi e, kelimeler bize neyi ifade eder? E, azalmayı ifade eder. Azaldığı için de biz toplama mı yapacağız, çıkarma mı yapacağımız? Herkes şöyle bir düşünsün. Süpersiniz. Satıldı kelimesinin anlamı bize çıkarmak demektir. Çünkü sayımız azaldı. O zaman elli sekiz yumurtadan şöyle bir çıkar yapalım. elli sekiz yumurtadan, evet, şunu kullansam daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şurada yapsam. elli sekiz yumurtadan yirmi tane yumurta kaldığına göre şöyle yirmi yumurta çıkar, pardon, yirmi yumurta satıldığına göre sekizden sıfır çıkarsa evet sekiz, beş onluktan iki onluk çıkarsa üç onluk. Sevgili öğrenciler, geriye otuz sekiz tane yumurtamız kalmıştır. Dilerseniz dördüncü soruyla devam edelim. Burada bir çıkarma işleminde çıkan otuz dört, eksilen altmış üç ise altmış üçte fark kaçtır? Hemen şöyle eksilen çıkan farkın oluşturduğu olduğu bir şey yapalım. Nerede yapalım? Burada yapalım. Evet. Eksilen, evet, çıkan, evet, fark. Hemen şunların karşılığını yazalım. Eksilen sayımız kaçmış? altmış üç. Şöyle biraz daha uzağa yazalım. Peki Güzel. Diğer sayımız çıkan ne? Çıkan sayımız şöyle şuraya mı yazacağız? Güzel. Şöyle çıkan sayımız otuz dört. Biraz şöyle biraz alalım. Güzel. Bu daha iyi oldu. Peki hemen bakalım işlemimize. Ee, şöyle kırmızı kalemimizi değiştirelim. üç birlikten dört birlik çıkmaz. Bir onluk aldığımız zaman burada beş tane onluk kaldı. Burada da on üç tane birlik oluştu. Peki on üç tane birlikten dört tane birlik çıkarttığımız zaman geriye dokuz tane, evet biraz çirkin yazdım ama kusura kalmayın. dokuz tane birlik kaldı. beş tane onluktan üç onluk çıkardığımız zaman da iki onluk kaldı. Dolayısıyla cevabımız fark yirmi dokuzdur. Sevgili öğrenciler, beşinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan ikinci sayıyı sırada hangi sayı yer alır? Küçükten büyüğe doğru sıralanacakmış. Küçükten büyüğe doğru. Sevgili öğrenciler, bizler sayıları sıralarken iki basamaklı ise sayımız birler, onlar basamağına bakarız. Onlar basamağı en küçük olan en küçüktür. Peki onlar basamağı burada en küçük olan hangisidir? Evet, on sekizdir. on sekiz. Sonra hangisidir? Evet, üç olan onlar basamağı otuz altıdır. Peki sonra en küçük hangisidir? Evet, dört olan kırk sekizdir. Peki en son yani en büyüğümüz hangisidir? elli dokuzdur diyeceğiz. Peki burada bize neyi soruyor? Küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan ikinci sırada. Evet, baştan ikinci sırada hangi sayımız var bakalım? otuz altı var. Dolayısıyla beşinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Sevgili öğrenciler, altıncı soruyla devam edelim. Yukarıda modellenen çıkarma işleminin sonucu hangisidir ya da kaçtır diye sorulmuş. Önce paramızı bir sayalım. yirmi, on daha otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört T L paramız var. Peki bu otuz dört T L'den çarpı konulan, üzerine çarpı konulan ne var? on, on bir, on iki. on iki T L bizden azaltılması, azaltılması isteniliyor. Yani çıkartılması isteniliyor. Dolayısıyla dörtten iki çıkarsa iki, üç onluktan bir onluk çıkarsa iki. Cevabımız yirmi iki. Sevgili öğrenciler, yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen sayılar ve en yakın onlukları oldukları onluklar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bizler hatırlayacağınız üzere bir sayının hangi onluğa yuvarlanacağını birler basamağına bakarak anlıyorduk. altı beşten büyük olduğu için bir sonraki onluk olan seksene yuvarlanması lazım. Evet, bu yanlıştır diyeceğiz. Hangisi yanlış diyeceğiz soruyor zaten. Bu seksene yuvarlanır sevgili öğrenciler. kırk dört sayısındaki dört beşten küçük olduğu için kendi onluğunda kalır. Bu doğru. elli sekiz sayısındaki sekiz beşten büyüktür ve bir sonraki onluğa yuvarlanır. Bu da doğru. Dolayısıyla yanlış yuvarlanan A'dır. Sevgili öğrenciler, sekizinci soruyla devam edelim.
Yukarıda verilen toplama işlemleri oklar yönünde yapıldığında kutucuklara sırasıyla hangi sayılar yazılması lazım? Ee, burada bir örüntü oluşturmam, özür diliyorum, örüntü değil. Sadece e, yirmi, otuz sekize otuz eklenilmesi isteniliyor. Burada otuz sekize otuz sekize otuz eklendiği zaman altmış sekiz eder. altmış sekize de zihnimizden yirmi eklediğimiz zaman seksen sekiz eder diyeceğiz. Dolayısıyla birinci kutucuğumuz altmış sekiz, ikinci kutucuğumuz seksen sekiz. Evet, sizin yanılmanız için altmış sekizi C şıkkına da koymuş. Ama biz iki, artık ikinci sınıf olduğumuz için ne olmayız? Artık yanılmayız. Daha dikkatliyiz değil mi? Süpersiniz. O zaman dokuzuncu soruyla devam edelim sevgili öğrenciler. Yukarıda verilen toplama işleminde noktalı yere hangi sayı yazılmalıdır diye sorulmuş. iki onluk ve bir birlikten oluşan yirmi bir sayısı. dört onluk ve altı birlikten oluşan kırk altı sayısı. Peki bu sayıları toplamamız, toplamamız isteniliyor bizden. yedi tane birlik, altı tane de onluktan oluşuyor. altı onluğu zaten verilmiş. O zaman buraya yazılması gereken nedir? yedi birlik. Harika gidiyoruz. Enerjimiz de güzel. onuncu sorumuzda devam edelim. Aşağıda verilen işlemlerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bakalım hemen. A şıkkında e, yediden dört çıkarsa üç gelmesi lazımken bu soru şimdiden hatalı olduğu anlaşıldı. Evet, altıdan sekiz çıkmaz. on, komşudan bir onluk aldığımız zaman on altı tane birliğimiz olacak burada. on altıdan sekiz çıkarsa evet, aa, çok özür diliyorum. Dalgınlığıma geldi. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum dalgınlığıma geldiği için. Şöyle kalemimi hemen temizleyeyim. Ee, yedi tane birlikten dört birlik çıkarsa üç tane birlik kalır. Evet. Ee, beş tane onluktan bir onluk çıkarsa dört onluk. Cevabımız kırk üç gelmesi lazım. Bu kırk bir gelmiş. Evet, bu yanlış. Ben hala çıkarma işlemi yapıyorum. Tekrar özür diliyorum sizlerden. Toplama yapmam gerekiyor. yedi tane birlikten dört tane birlik eklersem on bir. on birin bir elde var, bir onluk. beş tane onluğa bir tane onluk eklersem altı. Bir onluk da elde var. Evet. yedi yani yetmiş bir gelmesi lazım cevabımızın. Burada dört, sekiz tane birliğe altı birlik eklersek on dördün dördü elde var bir onluk. beş onluğa üç onluk eklersem sekiz onluk, bir de elde var doksan dört. Evet, bu yanlışken bu doğru. C'ye de bakalım. C'de beş tane birliğe üç birlik eklersek sekiz. dört onluğa üç onluk eklersek yedi. yetmiş sekiz. Bu da doğrudur. Dolayısıyla yanlış olan şık A'dır. Doğru cevabımız yetmiş bir gelmesi gerekiyorken kırk bir gelmiş. O zaman onuncu sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Hemen on birinci sorumuzda devam edelim.
otuz dokuz sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Sevgili öğrenciler, herkes şöyle bir onlar basamağına baksın. üç var ama üç mü diyeceğiz? Bizler bir sayının basamak değeri, bizlere şöyle bir göstereyim, kutucuk için alayım. Basamak değeri soruluyorsa onun gerçek değerine bakacağız. Biz bu sayıyı okurken dokuz birlik üç onluk demiyor muyuz? Evet. Peki biz üç, e, otuz dokuzdaki üçün basamak değerine üç mü diyeceğiz? Hayır. üç onluğun gerçek değeri on, yirmi, otuz. Yani üç onluk otuz eder diyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. on ikinci sorumuzla devam edelim. Sevgili öğrenciler, on ikinci sorumuz burada değil. on birinci sorumuz ikinci testimizde burada bitti. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Sizler de bol doğruluğu, tikli işaretler yapmışsınızdır. Evet, videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve istiyorsanız da bildirim zilini açıp videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.